Merhaba. Die Schüler da fallen unserem Lehrer auf. Yani şuradaki öğrenciler öğretmenimin dikkatini çekiyor. Auffallen fiili dikkatini çekmek anlamına geliyor. Kim dikkatini çekiyor? Öğrenciler, şuradaki öğrenciler. Peki kimin dikkatini çekiyor? Öğretmenimin. Kimin dikkatini çekiyorsa onu datif formunda söyleyeceğiz. Auffallen fiili ayrılabilen bir fiil. Bu yüzden ilk kısım auf cümle sonuna gitti. Fallen özneye göre çekimlendi. Başka bir örnek. Mir fällt auf, dass du immer zur Arbeit zu spät kommst. Benim dikkatimi çekiyor. Mir datif. Bu yüzden kimin dikkatini çektiğini oradan anlıyoruz. Benim, mir. Mir fällt auf, benim dikkatimi çekiyor. Ne dikkatimi çekiyor? Bir cümle olduğu için bunu dass'la ifade ediyoruz. Sen sürekli işe geç geliyorsun. Toparlarsak senin sürekli işe geç gelmen benim dikkatimi çekiyor. Şimdi sıra sende.